Demode Oyuncular herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan, bugün sizlere Diversity'nin arkadaşlar 4. bölüm karşınızda. Az önce arkadaşlar ben bir video çektim. Yanlışlıkla masaüstünün videosunu çekmiş. Skype'imde Fatih var arkadaşlar ama siz onu duyamayacaksınız. Çünkü bilgisayarda Bandicam masaüstünün sesini kaydetmiyor. Ben şu bir aradan geçebilirsem güzel olacak. Şöyle. Ya aradan geçemedim, gittim. İki delik var. Ve yine şu görüşme gitti. Kapatamayacağım. Video duruyor o zaman. Yine buraya geçemedik. Kafayı yiyeceğim. Oh, bitti. Bitti bitti. GG abi, GG GG. Şu Ender Chest'larda bir şey var mı la? Açılmıyor zaten. Bitirdik arkadaşlar Diversity'yi. Şöyle ben güvenli güvenli gideceğim. Fatih gitti arkadaşlar. Skype'ten şu an siz duyamıyorsunuz tabii ki de. Ha geldi. Oğlum sende ne var ya? Uy, ses kız ses kız ses kız ses kız. Ses kız. Ha tamam. Oldu oldu. Mikrofonu susturdun, iyi oldu. Arkadaşlar siz şu an orada ne olduğunu bilmiyorsunuz. Acayip sırıtı geldi. Ve dropper'ı bitirdik arkadaşlar. Video kısa oldu. Diğer bölümde karşınızda olacağım. Bay bay.